Ha tamam.
Hadi.
Dur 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 şimdi.
Oy, kendi kendini patlattı.
Kanka kanka kanka. Kanka şimdi dur. Mustafa korkutacağız tamam mı? Ekip bastı diyeceğim tamam mı? Sen kanka sen diyeceksin ekip bastı aşağı çekiyorum, hazır mısın? üç deyince.
Tamam.
Kanka bağır ekip bastı diye buraya araba geldi falan da tamam mı? Hadi bir, iki, üç çektim aşağı.
Kanka, kanka Fury'e, Fury'e kafa geldi.
Kanka.
Kafa geldi bak, dört kişi.
Tamam.
dört kişi abi attılar. Çabuk buraya gelmeniz lazım. Alo.
Yardım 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 yardım. Lan cover al.
Yardım abi. Yardım yardım yardım. Çatının üstüne çıktım.
Lan baygınım lan. Alo.
Sağda Ufuk burada, Ufuk. Ufuk, Ufuk,
Abi E altı dört.
Mustafa.
Ufuk geldi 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 burada.
Lan baygınım baygın. Alo.
Oha harbiden geldi.
Beyler harbiden geldi.
<laughs>
<laughs>
Beyler nasıl yaptınız mesela? Nasıl anlaştınız? Beni aşağı mı attınız?
Neyi kanka? Aa, sana sonra seni arada attık direkt. Bağladık Discord'dan.
Harbi mi?
Tabii tabii.
Sen konuşuyor muydun Mustafa abi?
Ha. Aynen.
<laughs>
Ben hatta inanmadım. Dedim galiba rüyadayım. Kendimi patlattım. Rüyada değilmişim. Acı çekebiliyormuşum.
Kanka o zaman bir yedi altmış iki at bakayım. Atabiliyor musun?
Kanka adamlar bana rushladı.
Rüyadan.
Harbiden rushladı. Yardım.
Lan. Gel gel.
Çatıya çık abi. Çatıda bekle.
Memo çatıya çık.
Memo çatıda mısın?
Helal oğlum atla aşağı.
Aşağı indim.
Vur kafayı direkt.
Balkon.
Vur kafayı.
Gel gel gel. Solda da adam var bak. Solda da adam var, burada da var. Beyler bunu almanız lazım. Bunlar iki kişi herhalde. Devamı altta.
Aldım aldım.
Balkonda adam var.
Oğlum sola nerede?
Gel gel gel. Ufuk gel, Ufuk gel kardeşim. Rahat ol.
Çıkarsa bende. Bomba attı merdivene, çıkma merdivene. İki tane attı. Dışarıda adam var.
Nerede nerede?
Belki dışarıda ses duydum ben.
İki kişi dışarı.
Nedir nedir?
Dışarıda iki kişi.
Abi karavandan çıkıyor mu yukarıya?
Oğlum nerede dışarıda adam var? Ben dışarıdan çıkıp geliyorum, kimse yok.
Bak.
Bunların arkadaşları kanka.
Abi.
Belki yukarıyı sisliyorum, yukarıyı basalım.
Sen hayırdır lan?
Yukarıda balkonda adam. Balkonda.
Ekip bastı buraya, ekip bastı. Abo sıkıştık. Arada kaldık.
Abi ne oldu?
Ufuk gelebilir misin bir daha?
Ekip bastı.
Şu an şeydeyim, smoke'dayım Ufuk. Rahat ol.
Mehmet abi.
Ben her yeri sisledim bu arada.
Aa buradan tutacağım, dur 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 abi dur.
Bir tane daha smoke attım oraya, smoke attım. Kal orada.
Mehmet abi kaldırdım yere bak.
Ya saçma.
Lan beni kim vurdu?
Ne
Bilmiyorum, smoke'un içinde adam var lan.
Çok güzel.
Lan Mehmet abi ne oldu?
Kanki.
Bomba attılar Ufuk.
Memo şey çok ben aşağıdayım.
Adam aşağı atladı abi ya.
Yapma.
Adam aşağı atladı.
Abi bu nedir ya? Lan kaç kişi geldi buraya?
Kaç kişi değil kanka. Bir ekip iki iki ayrıldılar. Yukarıya basıp. Bu bunlar duo
Yo abi.
Yok kanki iki ya.
squad.
Hayır oğlum, iki ekip.
İçeride de var.
Duo squad adam var ya. Ulan var ya, bizim olay gerçek oldu ya.
Oha adam bin yüz altmış dört maç atmış lan. Pa! O kadar oldu mu lan?
Dışarıda farklı ekip yok mu abi şimdi?
Kanka.
Var var var.
Var değil mi? Dışarıdan bana mermi geliyordu çünkü.
Aynen. Var var. Lan Musab.
Ya çok saçma öldüm ya.
Mehmet abi sen nasıl bayıldın ben kaldırınca?
Kaldırdım, bomba attılar, yine bayıldım.
E, beyler bunlara kimse sıkmıyor şu an.
Sonsuz bayılma laneti.
Evet.
<laughs> Gerçekten mantıklı kanka.
Sonsuz, sonsuz bir döngüye girdi.
Sonsuz sonsuz bayılma laneti aynen.
Bayılmak için doğmuştu.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ha. Vallahi hiçbir şey.